Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Türkiye'de derbiler sıradan bir maç mıdır? Mourinho'nun bu açıklamaları, biliyorsun maç öncesinde yaptığı açıklamalar bu yöndeydi. Çok mu küçümsedi? E, ay, maç öncesi, maç sonrasında e, basın toplantısına katılmadı.
Maç sonrasında ne açıklama yaptı? Şimdi abi ortada bir cenaze var.
Uzadı diye.
Kaldıranı yok arkadaş. Yani birisi de çıksın desin ki, birisi bir sorumluluk alsın üzerine ya. Ben buna çok sinirleniyorum. iki üç gündür bekliyorum. Şimdi Mourinho on üç buçuk dakika Okan Buruk e, basın toplantısı yaptı diye çok geç kaldı falan filan diye.
Bu arada Galatasaray Kulübü açıklama yaptı. Flash röportajda çok beklenildiği için, uzun sürdüğü için oraya e, geç gelindiği yönünde bir açıklamaydı yani.
Hayır, zaten süreyle ilgili bir sıkıntı yok. Fenerbahçe Galatasaray maçıdır. Bu basın toplantısında kazanan hoca biraz da uzatabilir bile yani.
Durur tabii.
Burada bir sıkıntı yok.
yirmi dakika hakkı var, on üçünü kullanmış.
O, ha, on üç buçuk kullanmış. Yok çok bekledim, şöyle yaptım, böyle yaptım. Kardeşim ortada cenaze var diyorum sana. Birisi bunu kaldıracak. Sen gittin. Mourinho gitti. Arkasından Acun bir açıklama yaptı.
Evet.
Hiç konuşmasa daha iyiydi. Abi maçı ben mi kaybettim ya? Ha? Golleri ben mi yedim? Taktiği ben mi yanlış verdim? Sahaya ben mi yanlış çıkarttım? Ha biriniz de deyin ki kardeşim Galatasaray'ı tebrik ediyoruz. Biz kötü oynadık bugün. Kötü bir günümüzdeydik. Özür dileriz taraftarımızdan. Birinizin ağzından şu çıksın ya. Acun Bey çıkmış başka maç seyretmiş gibi anlatıyor. İşte biz gördünüz mü bizim pozisyonlarımızı seyretsiniz diyor, yorulursunuz. Ha Galatasaray'ın gollerini seyretmekten yorulurduk bence yani. beş altı olurdu maç yani. Eğer Galatasaray girdiği pozisyonları içeri atabilseydi. Sen ne anlatıyorsun? Ya insanların aklıyla dalga geçmeyin lütfen. Tamam orada çıkıp bir şey söylemek zorunda hissettin kendini ama o zaman sorumluluk alacaksın ya da hiç konuşmayacaksın. Çıkıp da bir şey söylemeyeceksin. En-Nesyri'yi soruyorlar, Osimhen'i söylüyor. Aa, o da atamadı. Hani böyle hani böyle çocuklar aralarında şey yapar ama ee, o da atamadı ya, o da atamadı ya falan gibi böyle.
Örnek veriyor. Diyor ki o, o atıyor mu?
Ne yaptı? Osimhen ne yaptı? En-Nesyri ne yaptı? Bir de ona bak saha içerisinde. Yenersin, yenilirsin, beraber kalırsın. Bunlar çok önemli değil. Ama ortada bir sorumluluk varsa çıkacaksın. O sorumluluğu alacaksın. Mourinho maçtan önce diyor ki yatarak Galatasaray maçını seyrettim.
Sona erdi o da.
Şimdi bak lafa bak, yatarak maçı, Galatasaray maçını seyrettim ne demek ya?
Ya böyle küçümseyici e,
Abi böyle şey olur mu ya? Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş bunlar büyük kulüpler kardeşim. Bunları küçümseyemezsin sen. Küçümsedin, ne yaptı adam sana geldi? Neyi kimi küçümsüyorsun sen? Madem o kadar cool bir adamsın, madem böyle hocaların hocasısın, babasın, maçtan sonra geleceksin basın toplantısında gözlerinin içine baka baka insanların sorularını cevaplayacaksın.
Tudor'un
Fenerbahçe'ye derbinin yıldızından sevindirici haber geldi. Süper Lig'in en büyük rekabetlerinden biri olan Fenerbahçe-Galatasaray derbisi her zaman olduğu gibi büyük heyecan ve tansiyona sahne oldu. Ancak Fenerbahçe üç bir lig mağlubiyetle sahadan ayrılırken taraftarlar hem sonucun hem de takımın en etkili oyuncularından biri olan Allan Saint-Maximin'in sakatlığıyla üzüldü.
Derbide sergilediği performansla dikkat çeken Saint-Maximin, maç boyunca Fenerbahçe'nin hücum hattında en fazla mücadele eden ve fark yaratmaya çalışan isimlerin başında geliyordu. Allan Saint-Maximin Galatasaray derbisinde sergilediği performansla mağlubiyete rağmen Fenerbahçe adına sahada en fazla öne çıkan isimlerden biri oldu. Yıldız futbolcu gerek bireysel yetenekleri gerekse hızı ve çabukluğu ile Galatasaray savunmasını zorlamayı başardı. Fransız kanat oyuncusu sık sık rakip ceza sahasında tehlikeli pozisyonlar yaratmış, sürati ve kıvrak hareketleriyle Galatasaray savunmasını zorlamıştı. Maçın bitiminden kısa bir süre önce sakatlanan Saint-Maximin sahayı sekerek terk etti ve bu görüntü taraftarlar arasında büyük bir tedirginlik yarattı. Özellikle oyuncunun yıldız performansı göz önüne alındığında Saint-Maximin'in uzun süreli bir sakatlık yaşaması Fenerbahçe için büyük bir kayıp olabilirdi. Derbinin ardından yapılan ilk açıklamalar net olmamakla birlikte futbolcunun durumunun ciddi olabileceği endişesi vardı. Bu gelişme Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa Ligi'ndeki önemli maçları öncesinde moralleri olumsuz etkiledi. Ancak bugün yapılan kontroller sonrasında Fenerbahçe taraftarlarını sevindiren güzel haber geldi. Kulüp doktorları ve sağlık ekibinin yaptığı detaylı kontroller sonucunda Saint-Maximin'in ciddi bir sakatlık yaşamadığı belirlendi. Fransız yıldızın durumunun beklenenden daha iyi olduğu ve sadece tedaviye ihtiyaç duyduğu açıklandı. Tedavi sürecinin ardından herhangi bir aksilik yaşanmaması durumunda Saint-Maximin'in iki üç gün içinde takımla birlikte antrenmanlara katılabileceği belirtildi. Fenerbahçe'de Saint-Maximin'in sakatlık durumuyla ilgili gelen olumlu haberlerin yanı sıra bir başka güzel gelişme de Bright Osayi Samuel'den geldi. Bir süredir sakatlığı nedeniyle takımdan ayrı kalan ve bireysel olarak çalışmalarını sürdüren Osayi Samuel nihayet takımla birlikte çalışmalara başladı. Bugünkü antrenmanın tamamında yer alan Osayi Samuel sakatlığını tamamen atlatmış gibi görünüyor. Bu gelişme Fenerbahçe'nin teknik ekibi için büyük bir avantaj olarak değerlendiriliyor. Zira Osayi Samuel hem sağ kanatta hem de savunmada dinamik yapısıyla takımın önemli bir parçası. Sakatlık haberlerinin ardından gözler şimdi Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa Ligi'ndeki ilk maçına çevrildi. Sarı Kanarya, Perşembe günü Kadıköy'de Belçika temsilcisi Union Saint-Gilloise'ı ağırlayacak. Avrupa arenasında başarı hedefleyen Fenerbahçe için bu maç büyük önem taşıyor. Avrupa Ligi'nde grup aşamasına iyi bir başlangıç yapmak isteyen Fenerbahçe, Union Saint-Gilloise karşısında galip gelerek moral kazanmayı hedefliyor. Teknik ekibin Saint-Maximin'e bu maçta ne kadar süre vereceği ya da Osayi Samuel'in fiziksel olarak tam olarak hazır olup olmadığı ise merak konusu. Ancak her iki oyuncunun da kadroda yer alabilecek durumda olması takımın rotasyon imkanlarını artıracak.
Öte yandan Fenerbahçe'nin Portekizli teknik direktörü takımın en pahalı ikinci ismi hakkında flash bir karar aldı. Mourinho'nun derbide sekseninci dakikada oyuna aldığı ancak sahada hiçbir varlık gösteremeyen Cengiz Ünder'le ilgili kararı bu mağlubiyetin ardından geldi. Genç yıldız Fenerbahçe'nin bu sezonki performansında belirgin bir şekilde geri planda kalmıştı. Yönetimle yaptığı görüşmeler sonucunda Cengiz Ünder'in devre arasında takımdan gönderilmesi için net bir adım atmayı düşündüğü öğrenildi. Mourinho'nun bu kararı Fenerbahçe'nin sezon başındaki hedefleri açısından büyük önem taşıyor. Cengiz Ünder, geçtiğimiz sezon başında Fenerbahçe'ye rekor bir bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Kulüp bu transferle büyük umutlar besleyerek Cengiz Ünder'in takımın hücum gücüne önemli katkılarda bulunmasını bekliyordu. Ancak yirmi yedi yaşındaki oyuncu bu sezon tüm kulvarlarda yalnızca on resmi mücadelede sahada yer buldu. Bu süre zarfında sadece iki Süper Lig maçında toplamda yirmi iki dakika oynayarak gol veya asist katkısı sağlayamamış olması Mourinho ve yönetim için ciddi bir endişe kaynağı haline geldi. Yönetim, oyuncunun yüksek maliyetine rağmen sahada beklenen performansı göstermemesi durumunda bu transferi bir hata olarak değerlendirme eğiliminde. Fenerbahçe sezon başında koyduğu şampiyonluk hedefini gerçekleştirmek için kadro derinliğine ve oyuncu performansına büyük önem veriyor. Ancak en pahalı oyuncularından birinin bu kadar etkisiz kalması takımın oyun planını ciddi şekilde zora sokuyor. Mourinho bu durumun üstesinden gelmek ve takımın dengesini sağlamak için gerekli adımları atmayı planlıyor. Bu bağlamda Cengiz Ünder'in ayrılığı yeni transfer stratejileri üzerinde de etki yaratabilir. Cengiz Ünder'in devre arasında Fenerbahçe ile yollarını ayırıp ayırmayacağı kulüp için kritik bir karar olacak. Diğer yandan derbinin ardından yönetimden bir oyuncuya da uyarı geldi. Maçın bitiş düdüğünün ardından Galatasaraylı futbolcular elde ettikleri üç bir lig zaferi taraftarlarıyla kutlamaya başladı. Bu kutlama sırasında Fenerbahçeli Mert Hakan Yandaş büyük bir öfke patlaması yaşadı. Özellikle Galatasaray savunmacısı Abdülkerim ile yaşadığı tartışma Yandaş'ın duygusal durumunu gözler önüne serdi. Deneyimli futbolcu Galatasaray oyuncularının coşkusunu içeri girmek isteyerek sürdürmek istedi. Ancak takım arkadaşları bu davranışına engel oldu. Bu durum takım içindeki disiplinin önemini bir kez daha gözler önüne serdi. Mert Hakan derbinin yirmi altıncı dakikasında hakeme yaptığı itirazdan ötürü yedek kulübesinden sarı kart gördü. Bu durum hem kendi disiplini hem de takımının bütünlüğü açısından olumsuz bir etki yarattı. Maç sonrası yaşanan gerilim, Mert Hakan'ın sinirlerine hakim olamaması ve takım arkadaşlarının onu sakinleştirmek için gösterdiği çabalarla daha da belirginleşti. Fenerbahçe yönetiminin Yandaş'a bu tür davranışlardan kaçınması gerektiği konusunda uyarılarda bulunduğu bildiriliyor. Bu tür gerilimlerin takımın sezon hedeflerine ulaşmasını zorlaştırabileceği düşünülüyor.
Yaşanan tüm bu gelişmelere rağmen Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho'nun Mert Hakan Yandaş'a olan güveninin sürdüğü ifade ediliyor. Mourinho'nun UEFA Avrupa Ligi'nde oynanacak Union Saint-Gilloise maçında Yandaş'ı ilk on birde görevlendirmeyi planladığı öğrenildi. Bu durum Mourinho'nun Mert Hakan'ın yeteneklerine ve potansiyeline olan inancını ortaya koyuyor. Tecrübeli teknik adam oyuncunun derbi sonrası yaşadığı duygusal dalgalanmayı aşarak performansını sahaya yansıtması için ona bir fırsat vermek istiyor.